Merhaba. Yaklaşık bir hafta oldu tahlillerimi yapalı. Güzel sonuçlar aldım. Gerileme var biraz daha. Ama bunun sevincini yaşayamadım. Yaşayamadığım için de sizinle o anı paylaşmadım. Biliyorsunuz ülkemizde şu anda her yer yanıyor. Dünyada her yer yanıyor. Bir yangın var. Dünyayı kasıp kavuran, her yeri, canlı hayvanları yok eden. Bu çok moral bozucu bir durum. Gerçekten sinirlerim çok bozuldu. Çok böyle psikolojik olarak çok etkilendim bu durumdan. O yüzden sonuçlarıma sevinemedim bile ve bunu hani o anda paylaşamadım bile sizinle. Ama yaşam her şeye rağmen devam ediyor ve bu süreci de çok zor atlatan insanlar var. Yani ancak yaşayan biliyor. Gerçekten kanser çok zor bir hastalık, tedavisi çok zor bir hastalık. Ve insanlar hep bir umut peşinde. Hani bir yerden duyacağı belki güzel bir haber peşinde. Biliyorsunuz birçok insan biliyor zaten. Yaptığım videolardan ve paylaşımlardan yeni bir tedaviye başladım. Biyorezoans ve ozon tedavisine başladım. Bu süreçte kemoterapi almıyorum. Yani diğer videomu bundan önceki değil de bir önceki videoyu izleyenler biliyor ne kadar kötü bir durumda olduğumu. Ama şükürler olsun ki tam bitti derken bir sebep oldu orası ve ben gün ve gün toparlıyorum. CA'mda biraz düşme oldu kemoterapi almama rağmen ama şey arası çok kısa. Yani son tahlille bu tahlil arasında yaklaşık bir ay, bir hafta gibi bir süreç var. 731'den 709'a geriledi CA'm. Karaciğer enzimlerim çok yüksekti. Oradaki değerlerimde düşüş, ciddi düşüşler var. Bu benim için çok olumlu bir durum. Çünkü karaciğerim çok kötü bir haldeydi. Böyle biyorezonansa devam ediyoruz. Kemoterapiye başlamayacağız. Çünkü hani doktorum kemoterapi ilacının bana çok ağır geldiğini, hani aslında düşük bir dozla başlamak istiyordu. Daha düşük bir dozla. Ama sonuçların gerilediğini görünce kendisi de hani 3 ay sonra kontrol istedi. Bu tedaviye devam etmemi istedi. Kendime iyi gelen şeyleri yapmamı istedi. Tabii bu tedavi tek başına bir sonuç vermiyor. Burada en büyük etkenlerden biri de diyet. Diyete uymak. Zor bir diyetim var. Buna uyuyorum. Uymak zorundayım. Çünkü bu benim sağlığım için. Neredeyse her şey yasak ama bütün yasaklara uyuyorum. O yüzden de sonuç alıyorum.
Biyorezoansla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Bu frekans yöntemi sizin canınızı acıtan hiçbir yöntem yok. Parmağınızdan sadece bir kan alınıyor ve o kanla 600 tane değerinize bakılıyor. Alerjinizden tutun da vücudunuzda olabilecek, gözle görülmeyen, yani hiçbir makinede görülmeyen tümörlere kadar her şey görülüyor. Bu çok iyi bir şey ve sadece size kanserle alakalı burada tedavi verilmiyor. Bu alerjiniz varsa, tiroidiniz varsa, kan değerleriniz düzensizse, başka bir rahatsızlığınız varsa temele inip bunlar da tedavi ediliyor. Zaten temelde tedavi ettiği için bu kadar etkisi olduğunu düşünüyorum. Birçok yer bunu yani en azından kanser hastalığı üzerine yapmıyor. İşte diğer hastalıklar üzerinde yapıyor. Ve sadece Sinan Hoca bunu hani kanser hastalarında da başarı sağladığını, çünkü kendi ailesinde de kardeşinde ve annesinde sanırım böyle bir rahatsızlık varmış ve bu yöntemle tedavi ettiğini biliyorum. O yüzden de ben bu süreci yaşayan arkadaşlarıma biyorezoans araştırmalarını muhakkak ki ve muhakkak ki biyorezoans almalarını istiyorum. Çünkü birçok arkadaşım bana şunu söylüyor, işte 4. evre, doktorlar yapabilecek hiçbir şey yok diyor. O zaman bu sizin için bir çıkış olsun, öyle söyleyeyim yani. Bence buna en baştan başlayın, hiç sona gelmeden. Çünkü benim de buraya gitme nedenim aslında tamamen buydu. Çünkü artık denenen bütün ilaçlar denenmişti, en ağırları. Bir seçenek kalmamıştı. Bir tane ilaç yeni çıkmıştı piyasaya. O da özel alınıyor zaten, devlet karşılamıyor. Biz onunla birlikte, yani doktorum işte git bunu da evde dene, 3 ay sonra kontrole gel dedi bana. Yani hani direkt olarak ya git işte artık sana yapabileceğimiz bir şey yok diyemedi tabii. Ondan sonra ki ben o süreçte çok ağırlaştım. Gerçekten hiç yani tam bitti dediğim bir anda buraya gittim. Sebep oldu ve oradan şifa buldum. İstiyorum ki benim gibi bu süreci yaşayan arkadaşlarım da bu durumdan bilgi sahibi olsunlar. Onlar da başlasınlar. Onları çok iyi anlıyorum. Eğer ki işin içinde bir ilaç olmuş olsaydı belki bu kadar rahat konuşamazdım size. Hani diyemezdim ki ya işte ilaç, çünkü herkesin vücudunda ayrı reaksiyon gösterir ama ilaçla ilgili hiçbir şey kullanmıyorsunuz. Sadece diyet, ozon zaten bağışıklığı güçlendiren çok faydalı bir şey. Bunu herkes bilir zaten araştırdığınızda. Biyorezoans da sizin içeride bozulan frekansınızın yerine size sağlam frekans yollanıyor vücudunuza ve iyileşme gösteriyor. Söyleyeceklerim bu kadar.
Diliyorum hepimiz şifa bulacağız. Gelip geçecek. Umutsuz olmaya gerek yok. Çünkü Yaradan bin şükür ki tam bitti dediğimiz anlarda böyle bir kapı açıyor. O istemedikçe hiçbir şey bitmez. Yiyecek ekmeğin ne kadarsa bu dünyada o kadar yaşarsın. Ben hiçbir zaman çok umutsuz olmadım. Sadece bu süreçte hastalığımla alakalı değil ama bu yaşanan dünya olaylarıyla alakalı gerçekten ne düşüneceğimi artık bilmiyorum. Sadece bana çok büyük üzüntü veriyor. Çok baş ağrısı çektim bu yüzden. Çok mümkün mertebe televizyon izlememeye çalışıyorum artık. Çünkü gerçekten sağlığımı olumsuz bir şekilde etkiliyor. Ama kayıtsız ve duyarsız da kalamıyorum bu duruma. Çünkü her yer yanıyor. Canlılar yanıyor, hayvanlar yanıyor ve ben hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir şey yapamamak da beni çok üzüyor. Gitmek istiyorum, orada yardımcı olmak istiyorum, bir şeyler yapmak istiyorum. Ama ne yazık ki sağlığım bunun için çok elverişli değil. Çabuk yoruluyorum. Böyle bir süreçten geçiyoruz. Hepinizi sevgiyle öpüyorum.